Ola. Kazaya kalkan belaya bekçi ola. Allah Allah diyelim mahrum eylemeyesin. Keder ilahi vermeyesin. Tükenmez ömür, tükenmez ekmek nasip eyleyesin.
Allah Allah.
Kazadan, beladan, iftiradan, böhtandan saklaya bekleyesin. Keder ilahi vermeyesin.
Allah Allah.
12 İmam Hünkâr Hacı Bektaş'ın Veli'nin dergâh divanına yazılsın.
Allah Allah.
Her ne niyetten kesilmişse kabul ve makbul eyleyesin.
Allah Allah.
Allah diyen dilleri mahrum etmeyesin.
Allah Allah.
Geçmişlerimizin de ruhlarını eda eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Onların canına değsin.
Allah Allah.
Geçmişlerimizin, Ehl-i Beyt'in burada bulunan eğer evliya, gerçek veli, nebi, şehit, şühadanın bu mezarlıkta yatan, İstanbul'da yatan, kimi kimsesi kalmamış olanların da bu köyle ilişkisi olanların hepsinin ruhuna da hibe eyledi, kabul ve makbul eylesin.
Allah Allah.
Onların ruhları için El Fatiha.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Emeklerinizi boşa harcamasın.
Evet, kaşıklar kim?